Bıdı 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 bıdı. Gel hadi kalkalım gel. Kalkalım gel. Kalk kalk hadi kalk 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 Serhat kalk Serhat kalk hadi kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Dur olmadı dur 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 dur. Şu elle kalkalım hadi. Serhat. Tut elimi kalkalım. Tut elimi kalkalım. Tut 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 tut. Şunu da ver, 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 şunu da ver. Hop. Hadi kalk anneciğim. Şöyle destek yapalım. Hadi kalk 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 kalk. Kalk canım anneciğim. Hadi. Hadi kalk. Kalk. Kalk Serhat. Kalkabilirsin. Hadi oğlum. Hadi anneciğim kalk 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 kalk. Oh be hop güm. Bye bye.